Selamlar sevgili dostlar. Hazır bu aralar e, uzun süredir maçlarını yayınlamadığımız tankların kayıtları e-mailden gelmişken <coughs> özür diliyorum. Hem Türk arkadaşların maçlarını yayınlamış olalım, hem de e, sürekli paylaştığımız tankları değil de değişik tankları paylaşmış olalım istedim. iki yüz altmış sekiz versiyon dört ile Furkan yirmi altı esk hesabında Furkan kardeşimin maçını izleyeceğiz. Biliyorsunuz on seviye Sovyet ağır zırhlı tank avcısı. Eskiden efsaneydi ama sağ olsun Wargaming tankın kolunu bacağını kesip topal bırakıp bütün hızını mızını elinden aldı ve o eski Rem canavarı tanktan pek eser kalmadı. Klan savaşlarının da vazgeçilmeziydi bir dönem. on beş on beş klan savaşlarında böyle yedi sekiz tane alıp bir taraftan haldır haldır bastırılırdı bu tanklar. Ve çok keyifli olurdu. Ama ne yazık ki eski halinden eser yok şimdi. Bir İbrahim Tatlıses şarkısıyla adaya veda etti bu tank. Normal mermisi iki yüz doksan üç deliyor arkadaşlar. altı yüz elli alfalı. Gold üç yüz altmış deliyor. Patlayıcısı ise doksan delip sekiz yüz kırk vuruyor. Niye böyle nostaljik bir konuşma yaptım? Eskiden bu tank altmış kilometre süratleri falan görebiliyordu arkadaşlar. Şimdi böyle tahvilli turbo falan koysanız bile kırk beş kırk sekiz yani anca görüyor. Eskiden böyle son sürat, hele bir de yokuş aşağı denk getirdiğinizde ee, o ağır tankları falan duman ediyordu bu tank. Ama şimdi o en azından eski R E M gücünden çok şey kaybetti. F V'den bir dokuz yüz on dört yedi ama altı yüz yirmi bir vurarak cevap veriyor.
Type beşe de yan tarafından güzel bir atış yaptı. Taretinin yanından. Ve bir de Amorek geliyor. Type beşin kafasını gövdesinden ayırıyor. iki yüz yetmiş dokuzu da bitirmeyi başardı. Oyun dokuz yedi bu arada. Çok hızlı e, düştü takımların tankları. Can puanları yakın birbirine ama çatır çutur hemen eridi takımlar. Full on seviye bir maç. Yani biliyorsunuz bu iki sıfır güncellemesinden sonra biraz oyuncu kalitesinde düşüş yaşadık. Bu arada uzağa pek vurmaz. Güzel bir atış geldi. Yani dağılımlı bir tanktır. Yani atıyorum bir Jack gibi, bir işte B Z yüz on üç gibi, iki yüz altmış sekiz gibi uzaktan çok böyle snipe oynanacak bir tank değildir. Pek vurmaz uzağa. Ee, şanslı bir atış yaptı. Yani zaten e, nişangah çemberinin boyutunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yine güzel bir atış geldi Furkan'dan. Atışı yaparken şöyle kafayı da bir sallıyor. Bazı oyuncularda var öyle şöyle bir mouse'u hareket ettirme olayı. Bir tane takipçim var. <laughs> Aklıma hep o, o geliyor bu pozisyonlarda falan, böyle atışlar falan olduğu zaman. Ee, ben böyle bazen vurunca zıngıldattı falan diyorum. Hoşuna gidiyormuş. Daha çok zıngıldattı demen dileğiyle falan yazıyor yorumlarda. <laughs> Yani ben biraz da arkadaşlar W O T'un eğlenceli tarafını göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Zaten stresli bir oyun. Küfürsüz bu oyun oynamak çok zor biliyorsunuz. Ben biraz daha böyle hani işi kaynağı, muhabbete, espriye vurarak yansıtmayı seviyorum diyeyim.
Zaten hani kanalın bu kadar tutmasının, bu kadar ilgi görmesinin sebebi de biraz bu oldu galiba. <laughs> Leopard'ın girişi gördünüz araya. Tam böyle dizinin en heyecanlı yerinde giren reklam arası <laughs> gibi. Kafayı çevirmiş baka baka geliyor. Furkan da gel kardeşim, gel tosunum, gel yavrum benim dedi ve ağzına dört yüz kırk beş vurarak garaja gönderdi. dört kill, altı bin yüz doksan hasardayız. Badger bekledi bekledi, en sonunda çıkmaya karar veriyor. Bolt mermisiyle yanağından altı yüz yirmi beşi vurdu Furkan. Oyun on bir on iki. Bu arada F V gelmiş bu tarafa. F V'den atış yemeden garaja göndermeyi başarıyor. Yani normalde tepede oynamak için çok uygun bir tank değildir. Namlusu eğilmiyor ama Furkan tepedeki eğimi de kullanarak hasarlarını attı. Bu arada versiyon dördü yandan, e, geriden yakaladı ve altı yüz seksen dördü yapıştırıyor. Leopard'dan bir dört yüz yedi ama altı yüz elli yediyi ağzına vuruyor. Bu arada arada kaldı. Allah'tan sektirdi. Leopard kendini geri atmaya çalışıyor. Bu arada Badger bakıyor. Badger delmeyi başardı. Furkan tam yanağına bakıyor ve garaja göndermeyi başarıyor. Oyun on dört on dört. Ve Leopard'ın yaptığı hatayı iyi değerlendiriyor. yedinci killini de çekerek takıma zaferi getiriyor arkadaşlar.
Bakalım Furkan neler yapmış. Tankası gelmiş. Tank keskin nişancısı madalyası, yüksek kalibre ve Top Gun madalyaları almış. dokuz bin iki yüz yetmiş sekiz hasar, yedi kill, bin üç yüz seksen dokuz baz deneyimi almış. E bu arada tabii ki maşallah da gelmiş. Söylemeyi unuttum herhalde. on altı atış yaptı. Hepsi isabetli. on beşi doğrudan delmiş. E, bir iki tane gerçekten çok şanslı ve iyi atışı vardı. E, normalde pek o kadar isabetli bir tank değildir ama e, R N G isterse her şey olur arkadaşlar. Furkan da güzel agresif bir maç çıkartmış. Tebrik ediyorum kardeşim, eline koluna sağlık. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.